Merhaba oyuncu. Seninle bir oyun oynayacağız ve eğer ben kazanırsam, eğer sen kazanırsan sen bana yüz bin won vereceksin. Ama ben kazanırsam sen bana yüz bin won vereceksin. Ha, tamam olur. Şimdi hangi nakşi zarfını istersin? Mavi. Kırmızıyı yere attım. Mavi üstüne atıp çevirmeye çalışacaksın. Çevirirsen yüz bin won, çeviremezsen sen bana vereceksin. Tamam. Atıyorum. Hop. Of ya, çevrilmedi. Sıra bende. Ben çevirdim. Yüz bin won'um. Paranız var mı? Ee, var ama yüz bin won değil. Parayı da vücudunuzda kullanabilirsiniz. O nasıl oluyor? Böyle. Ah. Niye vuruyorsun be? Tekrar oynuyoruz. Şimdi olacak. Yes be, çevirdim. Sıra bende ama çevirirsem beraber. Şanslısın, çeviremedim. Gel buraya bakalım. <laughs> Saat onu bu numarayı ara ve metroya gel. Ha. İyi bakalım. Burada bir şeyler veriyor ama acaba ne? Al. Heh, saat de on oldu. Şimdi şu numarayı arayayım. Hemen. Neymiş? Tut tut tut. Tut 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 tut. Heh. Alo. Merhabalar. Squid Game'e mi katılacaktınız? Ee, evet evet. Squid Game'e katılacağım. Tamam. Saat on birde bir, bir, bilmem ne bilmem ne apartmanında ol. Tamamdır. Acaba bu nerede olacak ya? Bakarız ya. Bakarız, evet bakarız. Acaba nasıl bir oyun? Merhaba oyuncu dört yüz elli altı. Lütfen aracı atla. Peki. Şöyle gidelim araca. İyi de ben hangi oyuna katıldığımı bilmiyorum. Merak etmeyin. Squid Game'e katılacaksınız. O ne biçim bir oyun diye görürsünüz. Aracı atladınız. Hey, bu gaz da ne? Bu gaz da ne? Merak etmeyin. Birazdan geçecektir. Ah, benim yavaştan uykum geliyor.
Efendim. Efendim. Geldik oyun alanına. Tamam. Oyuncu dört yüz elli altıyı çıkar. Hemen efendim. Çıkarıyoruz. Oyuncu dört yüz elli altı. Gel bakalım buraya. Gidiyoruz. Devamı part ikide. Yani bölüm iki. Bu bölüm birdi.